Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi yardımcı doçent doktor Abdullah Akın. Ben o öğrenciye acırım derken bu titrinden dolayı diyorum.
Evet.
Şimdi büyük bir alçaklıkla gerçekten diyor ki Çanakkale Savaşı esnasında şehit olan askerlerimizin arasında yaralılar da vardı. Ve bu yaralı Türk askerleri de canlı canlı şehitlerimizle birlikte gömüldü. Ya bu, bunu bir insan vicdanı olmadan, haysiyeti olmadan söyleyemez.
Yalancının diyeceksin şimdi. Yalancının
Ve diyor ki bu konuda kanıt olarak neyi gösterdi biliyor musunuz? Çanakkale türküsü. Orada diyor ya Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni diye bir türkü. Bu tamam mı? Türkü. Bir de üstelik daha sonra yapılan bir türkü.
Akıl sağlığından şüphe edeceğim bir insan.
Ve o orada bir şey var.
farklı bir şey.
Ee, bir ağlatır zaten o.
Evet.
Aslında o vicdanın vicdanın oradaki şeysini söylüyor.
Çanakkale içinde aynı. Hı.
Ölmeden o oradaki manzara karşısında insanın
Evet.
Hakikaten diyor canlı canlı dedelerimizi gömdük diyor.
vicdanının mahrumiyeti var.
Fakat söylediği şeylerin hepsi yalan. Bakın size söyleyeceğim şimdi. Diyor ki mesela Lozan'a saldırıyor önce. Diyor ki hilafetin kaldırılması Lozan'ın gizli şartlarındandır diyor. Lozan'ı biz Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalıyoruz.
İngiltere'nin kabul ettiği tarihe getir.
Ankara iki üç ay sonra on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte başkent oluyor. bin dokuz yüz yirmi dört Mart'ında da halifelik kaldırılıyor. Bunlar hiç tartışılmadan, meclise hiç sunulmadan otomatik onaylanan yasalardır. Yahu bunu ilkokulda öğretiyorlar be adam. Ya bir, bu yalan o kadar kolay çürütülecek bir yalan ki hemen zaten çürütüyorsun. Ha diyor ki İngiltere'de Lozan'ı on altı Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte onaylıyor. Bekliyor bak diyor onu diyor. Şimdi bu soysuz yalan dizisini neresinden tutayım dedim ben de. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde İsmet Paşa ve dört arkadaşın verdiği önergeyle Ankara'nın başkenti olması oy birliğiyle mecliste kabul edilir. Mecliste, çünkü öyle otomatik onaylanan <laughs> yasa diye bir şey olmaz. Yasa ancak meclisten geçerse yasa olur. Bundan da bir haber.
Evet.
Çünkü o Mısır, Mısıroğlu denilen o fesli şarlatanların şeylerini okumuş demek ki bu. Oradan bunu bir de kocaman, koca yardımcı doçentsin sen.
Mesnetsiz.
Devam edelim. Diyor ki e, ha şeyi diyorum. E peki halifelik nasıl kaldırıldı? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yine bir yasa teklifi verildi ve mecliste kabul edildi. Yalan. Birleşmiş Milletler'e kabul şartımız da ezan. Ezanın kaldırılması. Yani ezanın Türkçeleştirilmesiymiş. Arapçanın yasaklanmasıymış. Herifin tarihten haberi yok.
Birleşmiş Milletler yok ortada.
Birleşmiş Milletler daha on üç sene sonra.
Evet. Cemiyeti Akvamı millet, milletler zannediyor.
Cem, aynen. Milletler Cemiyeti yani Cemiyeti Akvam var ve davetle gidiyoruz biz Cemiyeti Akvam'a. Diyor ki Amerika sabah, burada akşamken orada sabah da Amerika gördü ki şey oldu, o zaman aldı Birleşmiş Milletleri diyor. Amerika'nın alakası yok. İsviçre'de, İsviçre'de kuruluyor şey. Cenevre'dir e, ilk Milletler Cemiyeti'nin merkezi.
Evet.
Yani adamın söylediği her şey Her şey yalan. Ahmak yerine koyuyor. Karşısındakiler de böyle dinliyorlar herhalde, bilmiyorum. Ve ee, Osmanlı diyor alfabesini diyor öyle diyor bir gecede kaldırdılar diyor.
Bir de yani şu konu.
Bizi diyor hepimizi diyor bir anda şey bıraktılar diyor.
Cahil bıraktılar.
Akıl, okur yazarlıktan. Arkadaş o da Mustafa Necati sayesindedir. Ee, bin dokuz yüz yirmi sekizde biliyorsunuz bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekiz e, alfabenin e, Latin harflerine geçişi.
Lafazan geçmiş.
O sırada e, o da dediğim gibi Mustafa Necati önünde saygı ve minnetle eğilirim. Çünkü bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildiğinde Türkiye'de okur yazar sayısı ne kadar? Okur yazar diyorum bak. Okur yazamaz aslında. Çünkü Osmanlı yazılması çok zor bir alfabe. Neden? Noktaları da yok.
Evet.
Onu çok iyi küçüklükten öğrenirsen neyin nasıl geleceğini anlayabilerek, siz benden daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Ben biraz okudum, özel çalıştım, sen daha iyi bilirsin.
Asıl Emre Bey bilir.
Emre de müsaade.
Ee, ve
Yüzde altı yedi.
yüzde altı yedi idi.
Evet, dört, altı.
Bunun yüzde üç buçuğu neredeyse ekalliyetti. Onlar da mübadelede gittiler. Yani yüzde üç kadınlarda da binde, binde, bindelik, binde yedi, binde on yedi falan.
Kadınlarda yüzde birin altında. Bindelik rakamlarla, evet. Evet.
Şeye gelindiğinde, bin dokuz yüz yirmi sekize gelindiğinde o büyük atık ataklarla bilmem nelerle vesairelerle yüzde altıya çıkmış.
Seferberlikler.
Yüzde altı.
Cumhuriyet, Ümit Bey bakın işte öyle büyük bir konfor ki, öyle büyük bir nimet ki bu hainleri bile o üniversitelerde hoca yapıyor.
Yardımcı doçent oldu.
Buradan YÖK'e de, savcılara da, hükümete de seslenelim.
Bir şey de, bir şey de söylemek lazım.
Yani bu artık yeter.
Şu anda bak şu anda savaşıyoruz.
Yani
Mehmetçiğimiz savaşıyor. Karşısında o günün Mustafa Kemal'ın karşısında bulunan İngiliz'i var, Fransız'ı var, Amerikalısı var.
Haçlı güçleri var. Ha.
Şu anda böyle bir konsepte siz e, Atatürk'ten hareketle bir milli ruhu aşılayacağına, onu öne getireceğine sen e, ehli salibi denize dökeni kötülüyorsunuz. Yani bunu anlamak mümkün değil. Gerçekten yani mahkemeler de devreye girmesi lazım.
Bu, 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 bu karanlık, karanlık odakların adamları bunlar.
Kesinlikle.
Baş, başka hiçbir şey
Evet.
İşte ayıklanacak abi.
diyemem.
Zor günlerde buna ayıklanıp ders verilmesi lazım.
Ben burada şunu söyleyelim. Hani diyor ya dedelerimizi cahil bıraktı. Net olarak söylüyorum. Hadi şey yetiyor, çıkıp da cevap versin. Ya bir kere bu Atatürk'e bu bühtanda bulunanların tamamının dedeleri sorumlu. Yani dedeleri Mustafa Kemal'in hain diye mücadele ettiği, hain diye bu topraklardan sürdüğü, belki de haklı olarak kellesini aldıklarıdır ki o intikam duygusuyla hareket ediyorlar. Bunun çözüm yolu çok basit. Yani bugün artık e, Yunan ya da İngiliz istihbaratının e, ajanı rahatlıkla diyebileceğimiz kişilerin bu dönemde çok fazla seslerinin çıkmaya başladığını görüyoruz. Şimdi bir yobaz ifadesini öncesinde konuştuk Ümit Bey'le. Yani, yani yobaz ifadesi bile o e, mahluğu tam karşılamıyor aslında.
Hı.
Çıkıp bir de hele hele bir üniversitede hoca dediğiniz anda hani gerçekten insanın eğitimden e, soğuduğu bir vasata giriyoruz.
Evet.
Yani o insanlar nasıl hoca olur? Çıkmış bir televizyon kanalında Atatürk'e olmadık hakaretler ve Atatürk camileri ahır yaptı yalanını söylüyor. Ümit Bey, ben şimdi sözü size vermeden izleyicilerimizin yakından bildiği ama ben tekrar hatırlatayım.
Hı.
Haydar Baş Bey'in Hoş Geldin Atatürk. Bu eser on binlerce sattı. Bunun sayfa yedi yüz elli üçten itibaren yaklaşık on sayfası
Zaten yani ma- maşallah hepsi birer tuğla yani.
kesinlikle bin sayfalık bir eser. Bakın bu eserin yedi yüz elli üç sayfasında Atatürk'ün tamir ettirdiği camiler. Hani o yobaz diyor ya, Atatürk camileri ahır yapmıştır diyor.
bin dokuz yüz yirmi dörtte sadece ahır mı genel ev diyor bir de.
Genel ev diyor. Bakın ama bunu maalesef iktidarda yetkili durumdaki birçok insan da maalesef seslendiriyor. Ben kitabın yedi yüz elli üçüncü sayfasından okuyorum. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Mustafa Kemal Bakanlar Kurulu'nun ilk toplantısında Yunan çekilişi esnasında birkaç bin caminin yakılıp yıkıldığını belirterek şöyle diyor. Bu camileri yenilemek görevimizdir. Bu hizmeti nutuk atmadan, gösterişe kaçmadan, siyasete alet etmeden yerine getirelim diyor.
İlk söylediği şeydir bu.
Evet, bakın bin dokuz yüz yirmi iki yani genel eve çevrildiğini dedikleri.
Daha henüz Cumhuriyet falan ilan edilmemiş yani.
Evet. Ve e, devam ediyor. Mesela bir Mart bin dokuz yüz yirmi üçte meclisin dördüncü toplantı yılı açış konuşmasında şöyle diyor. Efendiler, geçen sene zarfında Evkaf Vekalet yani Vakıflar Genel Müdürlüğü diyelim, din ve hayır işleriyle ilgili binaların tamirat ve inşaatında oldukça mühim bir faaliyet göstermiştir.
Vakıflar Genel Müdürlüğü. Hı.
Vuku bulan tamirat yekûnü memleketin muhtelif noktalarına ait olmak üzere yüz yirmi altı cami ve mescid-i şerif ile otuz bir medrese ve mektep, yirmi iki su yolu ve çeşme, yüz yetmiş beş akar ve yirmi altı hamama ulaşmıştır.
O dönemin şartlarını düşünün.
Evet.
Ve o dönemin parasızlığını düşünün. Parasızlığını.
Parasızlı bakın Hindistan'dan gelen paranın tamamını buraya kullanıyor. Kendi hesabında duran paranın. Devam ediyor. Burada birçok yani e, bir, mesela bir örnek bakın bu Başbakanlık Cumhuriyet Arşivi Başvekalet Muamelet Müdürlüğü belgesi sayı no sekiz bin dört yüz yetmiş altı.
Bir de ben
yirmi üç Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuzda kabul edilen karar. Sultanahmet Camii'nin tamiratına ayrılan parayı da burada yazıyor. Burada bütün Bakanlar Kurulu kararları var ve sonunda da bin dokuz yüz yirmi dört ile bin dokuz yüz otuz beş yılları arasında Mustafa Kemal'in tamir edilen cami ve mescitlerin isim listesi. Yani burada Sultanahmet Camii, Kandilli Camii, Fıstıklı Camii, Ayasofya, Piri Mehmet Paşa, Muradiye, Üç Şerefeli Camii diye liste Uzayıp gidiyor. Şimdi bütün bunları yapmış bir Mustafa Kemal'e bakın. Yani Mustafa Kemal'in dini yönlü yaptıklarını bir tarafa bırakıyoruz. Sadece şunlar bile o yobazların hala bu topraklarda nasıl kendilerine bu imkanı, bu cüreti bulduklarını anlamak mümkün değil. Ya bu nasıl bir kin, nasıl bir düşmanlık?
Bakın.
Yani